Kovalar, kovalar ayak problemlerine çok dikkat etsinler. Ayak yanmaları, ayaklarıyla ilgili işte burkulmalar, kırılmalar olabilir. Dikkat etsinler. Tamamlanma yaşıyorlar onlar da. E, kendi artık kendi projelerini hayata geçirmek için heveslenecekleri bir ayda yeni bir işe girmiş olan kovalar olabilir. Yeni bir iş teklifi alacak olan kovalar olabilir bu ay. Ee, yeni aydan sonra evliliğe doğru adım atan, ilişkisi olan kovalar olabilir. Ee, Merkür Retro ilişkilerinde çok etkileyecek kovaları. Aman yanlış anlaşılmalara dikkat etsin kovalar. Melek sen de kovasın. Yanlış anlaşılmalara dikkat etmesi gerekiyor kovaların, iletişim problemlerine, özellikle iş yerlerinde yine mail, mesaj, telefon trafiklerine. Ee, ama ikili ilişkilerle ilgili problemler yaşayabilirler iletişim konusunda. Bir de e, mahkeme, vergi, işte nafaka, tazminat, bu konularla ilgili de e, geri dönüşler olabilir. İşte alacakları bir para olabilir, bir kazanacakları mahkeme olabilir. E, retro bunları da getirebilir kovalara. E, bir de kazanç elde edecekleri miras kazancı da olabilir bu. Kovaların böyle kazançları da var bu ay. Merkür Retro'da alacaklar bunları. E, aileleriyle ilgili yine e, bazı konular gündeme gelecek. İşte aile, ailevi konular gündeme gelecek. İlişkisi olan kovalar aileyle tanışabilir. İşte sevgilisinin ailesiyle tanışacak olan kovalar olabilir. Ee, kovalara da yine güzel bir ay. Kovalar iyi bence gayet. Dolunayı da para konusunda tamamlanarak yaşıyor kovalar. Yani para konusunda rahatlayacaklar kovalar bu ay. Evet, inşallah.